Merhaba gençler ve her daim genç kalanlar, ben Darcy.
Merhaba gençler, ben Casanova.
Biz geçtiğimiz haftalarda birlikte bir etkinlik yaptık, bir seminer, deneysel takıldık ve katılan arkadaşların geri dönüşleriyle bu semineri çok daha iyi bir hale getirdik ve artık bunu düzenli hale getireceğiz. Daha arkada şu anda geçtiğimiz seminerdeki videolar blurlu şekilde dönüyor. Gerçekten çok eğlendik. Biraz plansız programsız oldu, çok improvize takıldık, çok eğlendik hep birlikte ama daha iyisi olabilir. Katılanlardan gelen geri dönüşlerle bu semineri bayağı iyi bir hale getirdik.
Gerçekten deneyseldi ama zaten burada önemli olan şey feedbacklerde. Bizim için de bir ilk oldu bu. Darcy ile ilk defa yaptık ve bundan sonraki bomba gibi olacak. Türkiye'de çok farklı bir noktaya ilerleyeceğiz. Çünkü yaptığımız şey tüm camianın farkında olmadığı ve sahip olmadığı bir şey. Alternatif bir şey yapıyoruz ve bu çok değerli.
Şimdi seminerden kabaca bahsetmek gerekirse, efendime söyleyeyim, son zamanlarda dinliyoruz ama yargılamıyoruz konsepti var ya, çok daha ağır testosteronlusu, çok daha ağır başlısı ve çok daha hareketlisi. Hepsi bir arada nasıl mı oluyor? Katılan insanlara sorun soruşturun, onu da ben söyleyecek halim yok. Neyse arkadaşlar. <laughs> Mart ayında yeni bir etkinliğimiz daha olacak. Ona katılmak isterseniz efendim aşağıda bir link var. Linke tıklayıp formu doldurduğunuz takdirde sizinle iletişime geçiyor olacağız. Önümüzdeki ay İstanbul'da olacak bu etkinlik. İstanbul'daysanız efendim, beni seviyorsanız, bana bayılıyorsanız, bana aşıksanız vesaire sizleri bekliyorum. Yoksa efendime söyleyeyim, ben Darcy'yi dinliyorum. Kapınıza gelir bulurum sizi. Teker teker bulurum. Dalga geçiyorum. O halde kapanışa geçmek gerekirse. İyi günler, iyi akşamlar, günaydınlar, tünaydınlar veya artık günün hangi zaman diliminde bana zaman ayırdıysanız. Dikkat edin kendinize. Seviliyorsunuz. Bay bay.